Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Federal Almanya'nın bizim verdiğimiz vergileri nereye harcadığının örneklerinden bir tanesi. Bunu internette bulabilirsiniz. Bunu aşağıda da paylaşırım. Almanca versiyonunu. Ben bunu Türkçe'ye çevirdim ki burada rahatlıkla size daha iyi okuyabileyim diye. Bu ne zamanınmış? Bir ona bir bakayım. Federal Hükümeti adına Federal Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Bakanlığı'nın 6 Aralık 2023 tarihli bir mektubuyla sunulmuştur. Yazı tipiyle yer almaktadır. Evet, biraz gözlerim artık yorulmaya başladı ama sizin için ben bunları okuyacağım. Kaç sayfaymış bu? Bayağı var arkadaşlar. Yani görüyorsunuz bayağı bir dolu bir tabela falan filan. Bunun içerisinde neler var? Bakın vergileriniz. Burada sizin verdiğiniz, bizim verdiğimiz, ben Almanya diyorum ama Avrupa'dan bahsediyorum. Her ülkenin böyle bir vergi giderleri var. Nereye vergi? İklime harcanılan gereksiz masraflar bunlar. Gereksiz giderler. Benim kanaatim. Anlatayım da hep beraber gülelim. Evet, CDU-CSU parlamento grubu tarafından verilen küçük çaplı gen soruya basılı kağıt. 20/9176 PARIS-21 Anlaşması. Evet, bu bir PARIS-21 Anlaşması. Ne var? Nedir bu PARIS-21 Anlaşması? Kalkınmanın desteklenmesi için bir araç olarak istatistik. Evet diye başlık atmış buraya, tam buraya. Ama bunun Almancası da var, aşağı yukarı aynı. Yani hiçbir ben şey yaptım, baktım, tercüme ettim. Aynı, neredeyse aynı. Kısa bir bilgi geçeceğim buradan. Bana gözlüğüm lazım ama bu gözlük de buralarda yok. Gerçekleştirilmelerin programı diyor burada. Güvenilir bir veri temeli gelişmekte olan ülkelerde sürdürülebilir sosyal ve ekonomik ilerleme içinde bir ön koşul olan ihtiyaç temelli kararlar için çok önemlidir. Çok önemli. Dolayısıyla sağlam kamu istatistikleri iyi yönetişimin ve kanıta dayalı politika oluşturmanın temel bir bileşenidir diyor burada. Örneğin birçok ülkede hala olduğu gibi güvenilir doğum veya ölüm kayıtları yoksa okulların, hastanelerin ve diğer kamu tesislerinin inşası ve bakımı gibi kamu hizmetlerinin alanında anlamlı bir devlet planlaması mümkün değildir. Bakın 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 nerelere gidiyoruz yavaş yavaş. Güzel, güzel anlatıyorlar. Verimli kalkınma, işbirliği ve donör fonların etkin kullanımı ancak gerekli veri ve istatistiklerin planlama, izleme ve değerlendirmeye olanak sağlaması halinde gerçekleşebilir. Şimdi Ben size buradan bir soru soruyorum. Daha uzatmaya gerek yok. Bu zaten burada kılıfına uydurmuşlar belli. Kılıfını uydurmuşlar. Kim yaptı bunu? Artık kim yaptıysa. Koalisyon mu dersiniz? Bundan önceki CDU mu dersiniz? Orası şu anda beni bağlamıyor. Evet, bir soru gelmiş. Alman hükümeti sürdürülebilir politika kararları ve sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ulaşılması için bir temel olarak gelişmekte olan ülkelerde veri toplama ve veri kullanma ne kadar önem veriyor? Ya kardeşim, bana ne senin, beni ne bağlar diğer ülkeler? Geldik Suriye muhabbetine. Şimdi Suriye'yi çok ayrı bir şekilde ele almak isterdim ama şu anda uygun değil. Sonuç itibariyle konumuz bambaşka bir şey. Orası bizim sınırlarımızdır. Orada kısa bir dipnot geçeyim. Kafanızda soru işareti kalmasın. Benim bakış açımdan bahsediyorum. Suriye bizim sınırımızdır. Sınırımızın sağlığı, güvenliği, asayiş yerinde değilse Suriye, İran, diğer artık Irak, aklınıza neresi geliyorsa buralar asayiş berkemal değilse Türkiye'de bu konunun içerisine girer. Aynı Arap Baharı'nın ta Tunus taraflarından, Nijer taraflarından başlayıp geldi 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 Suriye'ye kadar indi. Evet, bir Helen yayı gibi aldı başını gitti oralara kadar. Allah'tan Türkiye'mizde 15 Temmuz'da dimdik ayağa kalktık. Evet, ben bunları sizlere okuyup da neymiş ne olmuş falan filan demeyeceğim. Ben bunları sizlerle alt tarafta paylaşacağım. Girersiniz, tıklarsınız linki, bakarsınız sayın seyirciler. Buradaki maksat iklim politikası, PARIS-21 Anlaşması. Bu PARIS-21 Anlaşması'nın bizim verdiğimiz vergileri diğer ülkelere neler için harcayabilirler, niye gönderebilirler, ne için gönderebilirlerin teferruatına girmek istemiyorum. Benim sadece beni bağlayan konu, bu da sizi de bağlıyordur diye düşünüyorum. Şu gördüğümüz milyonlar, yani şurada gördüğünüz liste hangi ülkelere kaç milyon euro para aktarılmış ve bu paralar arkadaşlar, evet, bu paralar bizim ödediğimiz vergilerle oluyor. Sonra da diyorlar ki bakın işi şuraya bağlamak istiyorum. Tamam da kardeşim göndersinler. Hani göndersinler yani versinler, onların da ihtiyacı var diyebilirsiniz de sonra bizim ihtiyarlarımız, ihtiyar teyzelerimiz, amcalarımız o elindeki paralar yetmez, evladı diyor yoksa veyahut da hayırsızsa gidecekler çöp kutularından o bildiğimiz Coca-Cola dozeleri, artık isimli önemi yok. O çöp kutularına girip o Pfand dozelerini topluyorlar. 25 kuruşa düşmüşler. Niye? 300, 400, 500 artık emekli parası ne alıyor bilmiyorum ki bu insanların. Ya o insanlara can kurban. O insanlar buraya geldiler, Almanya'yı kalkındırdılar. Şimdi bunun teşekküratı bu muydu yani? Ben bunu size sesleniyorum buradan. Bunun teşekküratı bu muydu? Değildi. Değildi. Şu anda mağdur sefilleri oynuyorlar. Ha Türkiye'de fakirsin, ha Avrupa'da fakirsin. Hangi ülkeye gidersen, Schengen ülkesine gidersen git, her yerde aynı sıkıntı var. Samimiyetimle söylüyorum bunu. Günahtır. Vallahi günahtır. Onların emeklisini yükseltselerdi, buralara milyonları yağdırmasalardı Sayfalarca arkadaşlar, sayfalarca. 17 sayfa bir tanesinde var. 17 sayfa. Diğerinde 24 sayfa. Kurban oldum Allah ya Rabbi ya Resulullah ya. Tamam. Tamam, sen burada Robin Hood oynuyorsun. Güzel Almanya. Sen ne yapmışsın bu parayı? Nereye göndermişsin? Hemen bir tanesini okuyayım size. Nereye gitmiş bu? Geliyor ha, okumuyorum. Sustum, dinliyorum, bakıyorum ben. Hani ben biliyorum da sizi de heyecanlandırayım babında sustum. 10 milyon euro. Neye gitmiş? Büyük bir proje olması lazım. Tayland'da iklim politikası ve biyoçeşitlilik projesi. Fesubhanallah. Lan bana ne ondan? Ondan sonra Kolombiya'ya göndermişler. Şile'ye göndermişler. Moğolistan'a, Brezilya'ya, Peru'ya, Tunus'a göndermişler. Tayland'a göndermişler. Yani bütün ülkelere göndermişler neredeyse diyebilirim. Hatta Türkiye'de var bunun arasında. En ilginci bu arkadaşlar. Vallahi diyorum en ilginci bu. 7 milyon 125 bin euro. Geçen ben videolarımdan bir tanesinde dil sürçmesi yaptım. Sayılarda şaşırtma oldu. Orayı buradan düzeltmek istiyorum. Tekrar özür dileyerek. 7 milyon 250 bin demiştim ben. Özür diliyorum. Söylediğimi düzeltiyorum. 7 milyon 125 bin euro. Neye göndermişler? Hemen okuyorum. Türkiye'de sera gazı emisyonları için bir izleme. Ha, bakın bakın bakın. Raporlama ve doğrulama sistemi kurulmasına yönelik kapasite geliştirme. Ya biz buna kapasite geliştirme diyoruz da sizin orada çıkardığınız karbonu ölçecek da. Sizin burada çıkardığınız, sizin Türkiye'de ürettiğiniz malın karbonunu ölçecek, biçecek. Ondan sonra diyecek ki lan Türkiye sen sebze gönderiyorsun, şu kadar karbon çıkardı. Sebze şu kadar kilodan, tondan. Çünkü laboratuvar gibi mübarek. Seralarımız laboratuvar gibi olacak. Ondan sonra kaç karbon çıkardı, kaç karbon çıkartmadı. Buradan bilecek. Ondan sonra diyecek ki sen gönderdiğin şu kadar kaç tır kamyon sebze geliyor, meyve geliyor. Şu kadar sebze, bu kadar meyve. Tamam, attım 40 tona şu kadar kilogram neyse artık adı karbon vergisi. Kimden çıkaracak? Onu bizden çıkaracak. Buradan çıkaracak. Onu onlar oradan çıkaracak. Her yerden birileri bir şey çıkaracak. Ona vergi, buna vergi. Kaldı bize. Neyse. Evet. Ah anam ah. Ay Allah'ım yarabbim. Ukrayna Karpatlarında, bu ne ya? Parklarında birinci ormanların ve yaşlı ormanların korunması. La savaşta da 4 milyon he, 4 milyon. 3 milyon 980 bin euro, 304 euro 87 kuruş. Sent. Ukrayna Karpatlarında özellikle korunmaya değer olan seçilmiş milli parklardaki birincil ormanların ve yaşlı ormanların korunması. Sen kalkıyorsun buradan 4 milyon euro Ukrayna'ya gönderiyorsun. Öbür taraftan da silah için Rheinland Metal'e silah yapması, bomba yapması için. Nerede bu periz, nerede lahana? Bilmem anlatabiliyor muyum? Hani mantıklı bir politika yapın. Deyin ki hayır kardeşim size artık ambargo koyuyor. Size bomba bomba yok. Alın size 4 milyon euro ne için? Ormanları korumak için. Eyvallah can kurban. Ben buradan 8 milyon liraya da vergimden vermeye razıyım. Niye? O ormanlar olmasa bugün yağmur yağmaz. Yağmur yağmasa, oksijen olmasa, şu olmasa, bu olmasa. Dünyanın dengesini ayakta tutan şey Budur. Ama sizin mantığınız ver oradan silahı, Rusya söyle işte bomba atmış, Amerika bomba atmış, boruyu patlatmış. Ondan sonra neymiş işte Rusya'ya ambargo koyacağız. Neymiş Rusya Ukrayna'ya böyle böyle yapıyor, şunu şunu yapıyor. Abi sen hepsi aktör, artist, tiyatrocu bunların hepsi. Ukrayna'daki başındaki Zelenski'den bahsediyorum. Burada bir sürü her gün birileri bir şey anlatıyor bunlar hakkında. Her gün birileri burada bir şey anlatıyor. Evet, kimisi çocuk kitabı yazarı, kimisi ne bileyim ben ne. Öbür taraftan adam orada tiyatrocu, yok stand-upçı, falancı filancı. Ya bunların politikayla ne alakası var kardeşim? Adam politika, internasyonel politika okumuş mu ya? Var mı böyle bir şey? Adam çıkmış orada tiyatro yapıyor. Tiyatroyu da canlı yapıyor, vura kıra yapıyor. İnsanları ölmeleri için elinden ne geliyorsa onu yapıyor. Ne oldu? Ukrayna geri çekildi. Güneydoğu Asya için temiz, uygun fiyatlı ve güvenceli enerji. 30 milyon euro arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Neresi bu? Endonezya, Filipinler, Tayland, Vietnam. Eyvallah. Cezayir, Mısır, Ürdün, Lübnan, Fas, Tunus. 5 milyon 712 bin 129 euro 30 sent. Neye gitmiş bu? Build Me. MENA bölgesinde iklim açısından nötr bir bina standartlarına ulaşmak için hedeflenen hedefleri yükseltmek. Daha geçen gün haber çıktı arkadaşlar. Diyor ki ne diyor? İklim için paralar gitmiş ve bu iklim için paralar, ben de onların yalancısıyım şimdi. Diyor ki adam aldı o paraları, hükümet için bakanlığına araç almış. Lan bizim burada göndermiş, benim alın terim, sizin alın teriniz bunlar. Ben gidiyorum orada bakanlığa araba alıyorum ya. Bana ne senin arabandan kardeşim? Bana ne? Peru'ya bisiklet yolu yapıyor. Bana ne kardeşim senin bisiklet yolundan? Anlatabiliyor muyum? Ya gerçekten burada buraya kadar doluyuz. Ondan sonra da onu kısıyorlar, bunu kısıyorlar. Ona vergi, buna vergi. Şimdi altın vergisi çıkaracaklar. Neymiş? Altın vergisi. Esrarı çıkarıyorlar. Bugün yürürlükten geçti. 23 Şubat Cuma günü yürürlükten geçti. Ne? Sigarada, alkolde biliyorsunuz yüksek yüksek vergiler alınıyordu. Şimdi de esrarda da rahatlıkla satılsın. Oradan da güzel bir vergi gelsin. Vergi kasası boşaldı. Zamanında korona zamanında hatırlıyorsanız korona zamanında bir sürü para hibe ettiler. İşte iş yerleri zarar ediyor, şunu oluyor, bu oluyor falan filan var ya o zamanlar. Onun için kalktılar 60 milyar euro açık var. Sonra kalktılar bunu Haushaltsgeld'den, yani nedir bu Haushaltsgeld, ne oluyor? Türkçesi hani içeride, hükümetin içerisinde veyahut da işte giderler vardır, masraflar vardır ve bu paralarla harcanır diye anlıyorum Haushaltsgeld denilen şeyden. Ben de tam açılımını, Türkçe açılımını bilmiyorum. İçeriğinde Almanca olanını da bilmiyorum yani ne işe yarıyor onu araştırmam lazım. Araştırmanızı da tavsiye ediyorum. Bilen varsa alt tarafa yorum yazsın. Bu arada abone olun arkadaşlar. Lütfen bilenler bilmeyenleri de bilgilendirsin. Buradan istirham ediyorum beni seyredenlere. Evet, ondan sonra 60 milyar euroyu baktılar alamadılar o kasadan. Ne yapacağız? Eyvah. Hatta mahkeme gitti. Karlsruhe mahkemesinden. Dediler ki hayır dediler, siz bu parayı böyle dediler alıp dediler Ukrayna'ya gidecekti bu para. Biliyorsunuz, duymuşsunuzdur.
Ben tazeliyorum buradan. Ukrayna'ya vereceklerdi. Baktılar veremiyorlar. Mahkemede ceza çıktı bilmem ne. Dur denildi. Ne oldu şimdi? Bir yerden o paraları alıp bir yerlere bağlamaları lazım. Sözleşmeleri var. Şu bu falan filan. Tamam. İyi de. Şimdi oraya vergi, ete ek, dilim dönmüyor artık. Ete ek vergi, et yağ, et mamullerine ek vergi kesecekler. Taslağını vermişler. İşlemde şu anda. Bugün yarın onaylanır. Yürürlükten geçer. Eyvallah hoş geldin. Olur şimdi 8 euro kilosu olan kıymanın olur 12-15 euro. Bilmem anlatabiliyor muyum? Altınaydı, sigaraydı. Ha şimdi esrarı, çocuklarınızı mutlaka koruyun arkadaşlar. Çocuklarınızı mutlaka ama mutlaka koruyun. Başımıza bela olacak bunlar. Çocuklardan bahsetmiyorum. Bu hükümet. Ben hükümetin taraftar, bakın güzel iş yapsın başım can, yani nasıl deriz biz doğuda? Başım gözüm üstüne derler doğuda. Mardin'e gittim. Ben bir şey söylüyorum, başım gözüm üstüne diyor. Başım gözüm üstüne diyor. Eyvallah. Hani ben de o şekilde diyeceğim. Ama doğru yapın kardeşim politikanızı ya. Koalisyona bahsediyorum burada. Lütfen doğru yapın. Başım gözüm üstüne diyelim. Canla verelim vergilerimizi. Bilinçli verelim. Ya görüyorum arkadaşlar, bir sürü görüyorum da hani sizin de iyice canınızı sıkmak istemiyorum. Böyle hani cins cins şeyler görüyorum burada. Gürcistan'a ne göndermişler Allah aşkına arkadaşlar ya. Çevre ve turizm için belediye altyapısı A dilimi. Gürcistan'a he. Ne kadar biliyor musunuz? A burada yazıyor. Yemin ediyorum. 81 milyon 212 bin 374 euro 10 sent. Enerji verimliliğin ve enerjiye erişimin teşvik edilmesi iki fazla galiba. Senegal 20 milyon. Hani bakın bazıları vardır maddeler olması gereken. Bazıları da kalkmış turizmcilik. Ya olan bana ne senin turizminden? Benim Türkiye'mde, Türkiye'me, otellere, şunlara buna, Antalya'ya, Alanyalara, hadi oraları da vazgeçtim. Birazcık da şöyle bir yaylalara maylalara çıkarsak. Hani ben Trabzon yaylası, Artvin yaylasına falan, Rize yaylasına bahsetmiyorum. Antalya'nın yaylaları, o dağlar, o Toroslar, o Mersin yolu üzeri, Anamur yolları üzeri. Verin de verin. Biz harcamasını bilmiyor muyuz? Vermişsiniz 7 milyon neydi 125 bin euro. Bütün seraları kontrol edebilmeniz, dilim dönmüyor artık ya. Kontrol edebilmeniz için laboratuvarı çeviriyorsunuz. Yuh yani yuh. Arkadaşlar Hindistan. Hani şu anda ben rekor görüyorum. Rekor görüyorum. 164 milyon 577 bin 625 euro 90 sent. Sürdürülebilir kentsel gelişim, akıllı şehirler. Akıllı şehirler arkadaşlar. 164 milyon. Hindistan yine 206 milyon 18 bin 172 euro 16 sent. Ne bu? İklim dostu kentsel hareketlilik. Aynı şekilde 156 milyon 534 bin 800 euro. Enerji verimliliği programı Hindistan 122 milyon euro. Yani 122 milyon 700 küsür. Alın yine 210 milyon yine Hindistan. Bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir cins bir liste. Sağ olsunlar iklim. Yani burada 800 milyon var mıdır? 1 milyar var mıdır? Vardır herhalde ya. Bilmiyorum işte. Neyse arkadaşlar Dilim sürçülisan ettiyse affola. Evet, bu yayında buraya kadar diyelim. Allah sizleri korusun, ailenizi korusun, ayağınıza taş değdirmesin. Az evvel de ifade ettiğim gibi bilgileri bilmeyenlere paylaşın. Abone olun lütfen. Alta eleştirmek istiyorsanız güzel uslupla eleştirebilirsiniz. Kesinlikle karşı cevap veririm. Mutlaka paylaşın. Nerede değil, bütün sosyal medyalarda paylaşın. Ben buna açığım. Hatta Telegram sayfam da var. Orada da belirtiyorum. Lütfen orayı tıklayın. Kanalıma girin. Orada da güncel haberler ve chat bölümü var. Oradan direkt bana da yazabilirsiniz. Oradan da ulaşabilirsiniz. Hatta ve hatta bir istirham daha olacak. Etrafınızda gördüğünüz haber olması gereken bir konu varsa mutlaka, lakin deliliyle olması şartıyla, hani ben bunu burada okudum veyahut bunu burada gördüm, işte video, kısa bir video atarsanız burada sizler için onu da işleyeceğim inşallah. Diyerek sizleri Allah'a emanet ediyorum güzel insanlar. Ayağınıza taş değmesin, huzur içinde yaşamayı nasip etsin, dik duruş nasip etsin diyerek hoşça kalın. İyi günler.